Böyle büyük bir projeyi en kısa zamanda ülkemize kazandırmanın çabası içerisindeyiz. Yusufeli Barajı'ndan etkilenen yollardan dolayı 69 kilometrelik bir yol inşa ediyoruz Yusufeli'nde. Bu 69 kilometrenin 56 kilometresi tünel olarak inşa ediliyor. 56 kilometrelik tünel inşaatının dışında 21 adet de köprü imalatımız var. Sadece bir örnek vermek istiyorum. 2002 yılında Türkiye genelindeki bütün tünellerin uzunluğu 50 kilometreydi. Biz şu anda Yusufeli Barajı'nın etrafında 56 kilometrelik tünel inşa ediyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum Yusufeli Barajı'nın.